Ananı kapa şunu. Aynaya bakın arkadaşlar. Ananı. Selam millet, yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yepyeni bir challenge ile karşınızdayım. Gece ışıklar kapalı korku filmi izleyeceğiz hep beraber. Arkadaşlar biliyorum bu videoyu sabah attım ama hemen yorganınızın altına giriyorsunuz ve kendinize bir karanlık ortam yapıyorsunuz. Ben de karanlık ortamdayım, siz de karanlık ortamdasınız ve hemen videoları izlemeye başlıyoruz. Ama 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 bekleyin, ondan öncesinde kanalımıza yeni gelen dostlarımız varsa şurada çıktığı gibi abone olup yandaki bildirim zilini açmayı unutmasınlar lütfen. Bak Allah kızarım ha. Ve bu video arkadaşlar yeni challenge'ımızın şerefine bin like atmayı unutmayın. Gerçekten desteklerinize çok ihtiyacım var. O zaman bunları yaptıysanız şimdi videomuza geçebiliriz. İlk korku filmimizin ismi Diyet. Yani yemekle ilgili bir şey. Adamımız galiba e, e, şey bir adam yani. Tek başına yaşayan bir adam. Havuç doğuruyor kendine. Hani diyet sonuçta. Niye çok... <laughs> Niye şimdiden çok gerildim lan ben? Oğlum şimdiden nasıl gerildim ben? Daha yeni başlıyoruz. Bi- Bismillah. Ay havuç düştü lan. Ya abi niye orayı niye çok gösterdi? Ben korktum vallahi ya. Bu ne oğlum? Sanırım hepsini eritip yolluyor. Oğlum bu... Vallahi arkadaşlar ben korkmuyorum. Oğlum elini sokma, elini sokma. Oo. Yanlışlıkla açılan düğmeye bir dokunacak, eli doğranacak gelip. Ya uğraştığı şeylere bak la, bir, bir dilim için ya. Allah bilir ne çıkacak oradan var ya. Ay korktum. <laughs> Tamam. Havuç yerde, havuç havuç yerde. Heh. Oh! Bastı oğlum. Düşecek adam az daha düşüyordu, zar zor tutundu oraya. Pislik herif. Vallahi mikrop herif. Mikrop ne lan, mikrop. Adam şu an tuvalette kendi kendine şarkı söylüyor. <laughs> Sen tuvalette konuş konuş, birazdan görürsün sen şimdi. Havuçları tuvalete mi getirmiş oğlum? Pislik vallahi, vallahi pislik ya. Lan nimet sokulur mu tuvalete? Oy!
Oğlum hasta mısın sen? Adam bir yandan banyo yapıyor, bir yandan havuç yiyor tuvalette banyo yaparken. <laughs> Oy oğlum çok... Bak çok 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 hızlı hareket ediyorsun bak, biraz yavaş. Oğlum adamın memelere bak. Ha. Oğlum adam vallahi iki havucu yemedi. Püh senin kalıbına tüküreyim ben ya. Lan ne doğruyorsun? Al kıtır kıtır ye tamam.
I think eating carrots
<laughs> Yok doğru, yok düştü lavaboya, delikten çıkar, banyoya gir yıkan mıkan, ne uğraşıyorsun oğlum?
So I mean, yeah, so I've lost like a hundred pounds over the past like ten months.
<laughs>
Uh,
Ha, adam havuç yiyerek zayıflamak istiyor.
because like you need protein or something.
Oha. bin sekiz yüz tane, tane mi yiyorsun?
Um, but you know, you have to trust the process.
Ne, ne diyor lan?
The process.
Dışarıdan bir ses geldi. Haydi sen yandın vallahi. Arkadaşlar kim bilir ne olacak. Vallahi camı bir kaldıracak. Kapayın gözleri. Yok siz açın, ben kapatacağım. <laughs> Siz, siz açın lan gözleri, ben kapatacağım bir tek. <laughs> Çünkü ben gece izliyorum, siz sabah. Ben, ben korkuyorum çünkü. Aa yağmur yağıyor lan, oha çok güzel. Adamın camlara bak burada, böyle panjurla manjurla kapatıyor. Yuh lan. Oo yana kaydırmalı, oha. Bizimki odundan <laughs> açılan var ya, şaka yaptım o kadar da yani. Bizimki de keşke öyle olsa yani ya, böyle kaydırmalı maydırmalı. Tekrar yatağa geçiyor. Kesin havuçlar yok. Ha varmış tam. Adam o şey diyecek, o yere düşen vardı ya, üstüne bastı o uzun. Aya üzerine bastı, onu da yiyecek kesin. Pislik vallahi. O adam boğazında kaldı lan. Oğlum adam ölüyor. Adam ölüyor ama. Oğlum adam harbi ölüyor lan. Aa. O deliğe düştü havucu mu yedi de öldü lan, ne oluyor? Aa. Oo adam öldü mü lan şimdi? Bu kim oğlum? Oh, oh. Odaya şu anda birisi girdi arkadaşlar. Oğlum bu kim? Oğlum bu kim lan? Oğlum kimdi oğlum? Nereden geldi o? Amacı ne o kadının? Şimdiki filmimiz ise Şeytanın Kapısı arkadaşlar. Gerçekten isminden bile vallahi artık ne diyor? E, duştan çıktım mı kapıya gel falan filan diyor. Kız anlamamış. Soru işareti. Ya duştan çıktı mı gel diyor ya kısaca. Ne? Ve kız niye bilmiyorum şeyde oturuyor. Neydi onun ismi? Ee, buluşamayız diyor. Gelemem diyor. Buluşmaya gelemem diyor. Telefonda konuşamayız neden diyor.
Yok diyor, olmaz diyor kız yani. Ya uzatma yani, yok gelmeyeceğim diyor. Çocuk gülüyor. Ha ha. <laughs> Ciddiyim diyor. Oha, yok lan ciddi değilim diyor. Neden? Kimle konuşuyorsun diyor. Kimle konuşuyorsun diyor. Tek başıma mı diyor lan? A- arayacağım diyor. Kız sanırım şizofren herhalde, bilmiyorum. Yesterday. Dün mü? Sonraki gün mü? Ne demek lan yesterday? <laughs> Şu an olayı anlamaya çalışıyorum. Screen door open. Kapının fotoğrafını çek diyor. Ay. Şeytanın kapısı. Eyvah, kapıyla ilgili valla. Mesaj yazmayı durdur diyor. Dur diyor. Yapmayacağım diyor kıza. Vallahi başlıyoruz daha. Şimdiden başlıyoruz. Ay korktum lan. Oo, aman tanrım diyor. Kapıları kilitle diyor. Oy ne olacak oğlum kim bilir ya. Kim diyor? Kimsin diyor. Neden diyor. Arıyor lan. Arıyor şu an. Vallahi bana bir şeyler oluyor. Kapıları kilitle diyor kıza. Ama neden? Çocuğa ulaşılamıyor. Aman tanrım diyor. Ama çocuk hala mesaj atıyor lan. Ee, fotoğrafta ne var? Ha bu Tink benim köpeğim diyor. Ha şaka yapıyor hani köpek ama şaka yapıyor ama gerçek olacak arkadaşlar. Aa ben vallahi korkuyorum. Oğlum ne olacaksa hemen hızlı olsun bak, vallahi korkuyorum. Hmm. Ah. Gözlerine bak diyor. Oo. Oyun mu oynamak istiyorsun diyor. Oyun mu oynuyorsun diyor. Kim diyor? Oo, Bloody Mary. Eyvah vallahi sıkıcı diyor. Hiç eğlenceli değil diyor. Eğlenmiyorum diyor o oyun oynarken. Bloody Mary oyununu. Şeytanın kapısı. Şeytanın kapısı hakkında bir şeyler biliyor musun diyor.
Vallahi geliyor. Bak sound mons diyor. Bak vallahi yavaştan da sesler geliyor. Eğer bilmem ne bilmem ne bir şey bir şey diyor. Eğer yapmazsan ne yapmazsan? Oo, öpücük diyor. Ne demek lan öpücük? Ha, eğer arkadaşlar diyor ki eğer aynadan kendini öp, öp diyor yani, öp diyor. Şu an kız dudağına ruj sürüyor arkadaşlar. Ha, aynaya, aynaya dudak çizecek. Bir şey olacak. Bir şey olacak. Bu ne oğlum, ne çiziyor? Şeytanın kapısını çizdi arkadaşlar ve kapıyı tıklatıyor. Kapının tokmağını mı çizecek? Evet. Ka Ay! Oh! Oh! Arkadaşlar şeytanın kapısını çizdi. İki tane tıklattı ve kapının tokmağını çizince kapı kapandı arkadaşlar. Çocuk da aynı şey yapmış ve arkaya bakın. Şeytan orada arkadaşlar, gördünüz mü? O kim diyor? Arkandaki kim diyor? Kız vallahi korkmaya başladı. Şimdi kız da fotoğrafını çekecek galiba. Aa, ses attı, bir dakika. Sessiz olun. Şu anda şeytan ses attı. Oha! Oo, kızın gözüne bak. Aman tanrım. Kızın gözü kanıyor. Abi nasıl oluyor? Ay! Ay. Sakin. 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 Anladım. Kapa şunu. Aynaya bakın arkadaşlar. Ay vallahi çok korkuyorum. Ay, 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 ay bismillah bismillah bismillah. Bismillah bismillah oğlum. Aynanın görüntüsü olarak kız kapıdan çıktı gitti ama gerçek hayatta kız kapıyı açamıyor arkadaşlar. Ve karşı taraftan tak diye ses geldi. Hadi arkaya bakın. Arkaya bakın. Ay, vallahi bayılacağım. Şeytanın kapısı. Abi neydi bunlar böyle? Evet arkadaşlar, gerçekten yemin ediyorum bu ikinci filmi izlerken elim ayağım boşaldı. Gerçekten beynimi falan hissetmiyorum şu an. Mal oldum gerçekten. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız vallahi bu videoya bin like atın. Bak yemin ediyorum korkuyorum arkadaşlar. Yemin ediyorum. Kanalımıza yeni gelen dostlarımız varsa şurada çıktığı gibi abone olup yandaki bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen can. Eğer kanalıma yeni gelenler abone olduysanız ve yandaki bildirim zilini açtıysanız bu videoyu da like'lar attıysanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.